Bu videoda kesinlikle görmeniz gereken dünya rekorlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ayrıca yeni oyun kanalım şurada. Seni bekliyoruz. İlk rekor neyle alakalı bunu bilmiyorum. Ama <laughs> böyle bir yumruklaşma var ya. Bu neyin rekoru abi? Bir dakika içerisinde herhalde en fazla böyle yumruk atma rekoru mu? Saçmaydı ya. Bu abla da dünyanın en uzun tırnakları. Vay, ay bir şey diyeceğim. Nasıl hayatta kalıyorsunuz böyle acaba? Bak tırnakları yanına uzandırıp yatıyor. <laughs> Tırnaklarla beraber böyle yan yana yatıyorlar ya. Yalnız çok acayip. Hani nasıl yaşanıyor ben onu anlamadım. Hep bu tırnak meselesinde aklıma şu geliyor. Ya tuvalette o iş nasıl çözülüyor acaba? Bu adam dünyanın en esnek derisine sahip. Şuna bak ya, bayağı poşet gibi abi. Çekiştiriyorsun geliyor bak. Göz kapağını ağzına değdirebilir yani. Biraz daha uğraşsa şuradan alır. <laughs> Şöyle. Ya mesela diliyle kesin değer. Göz kapağıyla böyle diline değebilir. Şuna bak, şuradaki deriyi katlayıp buraya koyabiliyor. Çok acayip bir derisi var ya adamın. Sakalınıza kaç tane kürdan sokabilirsiniz diye birisi sormuş, birisi düşünmüş. Demiş ki ben bunun rekorunu kırarım. Rekor kırmış adam. Adam sakalının içine bir sürü kürdan saplıyor ya. <laughs> Şey diyecek şimdi yani, ben rekorlar kitabına girdim ya. Ne yaptın? İşte sakallarıma kürdan koydum. Yani Guinness Rekorlar kitabına girmenin de bence böyle bir havalısı var, bir havalı olmayan hali falan var. Ablanın ağzı rekorlar kitabına girmiş. Ağza bak ağza, sanki bir mağaza diyesim geliyor ya. Bu nasıl bir ağız abla? Şuna bak. Heh, şu açıklığa bak. Yani abla var ya, böyle kafamı yer benim ya. Böyle kafamı şuradan ısırabilir yani. Dünyanın en küçük basket topu mu bu? Pota oynanıyor mu ya? Bir saniye. Ana! <laughs> Pota da şu kadar. Attı mı? Attı adam, attı ya. Gerçekten attı. Abi top şu kadar, pota şu kadar. Nasıl attın bunu? Herkes kimyasal kıyafetler giymiş. Oo, bunun adı neydi? Bunu ben biliyorum da isminin tam ne olduğunu bilmiyorum ya. Böyle işte bir şey tepkimeye girince kocaman oluyordu. Dünyanın en büyüğünü yapmışlar. Bayağı ev falan yok olacak yani. Bu abi maratonda en fazla tişört giyen adam. 90 tişört, 76 tane de şort giymiş. Ve adam maraton koşmuş. O kadar kıyafetle maratonu nasıl koştun abi böyle? <laughs> Böyle insan koşamaz ki, 70 tane şortla nasıl olacakmış? Kaç saniye gözlerinizi kırpmadan durabilirsiniz? Adam rekor kırmış, rekor. Bak 15 dakika boyunca kırpmamış gözleri. 30 dakika. Artık gözlerim acımaya başladı. 39 dakika. Bir şey diyeceğim. 1 saat tutmuş adam. Bak ağlıyor artık. <laughs> Çok zor. Şu an tamam okeyim. Hani biraz daha giderim ama birazdan kırpacağım gibi duruyor. 1 saat 16 dakika adam gözünü kırpmamış. 1 saat 17.
Kırpacaksın mı abi? Hah, kırptı, oh. Siz de bir deneyin bakalım kaç dakika tutabiliyorsunuz. Ama çok da abartmayın. Ne bileyim, gözünüze zarar gelebilir. Galiba dünyanın en pahalı saati rekoru da kırılmış. 175 177 milyon dolar mı? Bu saate mi? Yani siz bana o parayı verseydiniz ben size saatin kaç olduğunu söylerdim. Size güzel de bir saat alırdım yani ha, öyle iyi bir şey de alırdım. Ama 170 küsür milyon dolar kadar değil abi. 178 milyon dolar mı? Gerçekten anlamıyorum ya. Satıldı. Sen bana o parayı verseydin ben sana güzel bir saat ayarlardım böyle şekillisinden. Üstünü de yatırım yapardık ya. Abi spiker galiba. Bu ne o? Bir yerin ismi mi o? Ne? Lanfair Goger. Böyle bir yer varmış. O devam ediyor. Goger. Evet, random atmışlar. Galiba dünyanın en uzun şehir ismi, bölge ismi gibi bir şey. Abi random yani, bence random atılmış ya. Ben burada anlamlı bir kelime göremiyorum çünkü bak. Her şey random gibi. Böyle saçma sapan go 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 falan yazıyor sonunda. Dünya rekoru ne o? 7 tane üst üste bunların dizilmesi mi? Bu rekor mu abi? Bu oyuncaklar. Tamam. E dizilir ki ya. Yok be. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dizdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 olunca rekor mu oluyor? E ben 9 tane yapamaz mıyım? Bence yaparım gibi. Tamam, seni tebrik ediyoruz. Yani kırdın galiba <laughs> şu anda da. Evet kırdın. Ama ben 9 yaparım. 10 da yaparım. 15 de yaparım. En fazla şapka takma rekoru 33 şapka mı? Ben kırardım bunu abi. Bu ne ki 33 şapka ne ki? Ben sana 1000 tane takayım, üst üste koy. Ben sana takayım. Kaç şapka? Bu adam kırdı şimdi yani. Ben saymıyorum ya, bir şey diyeceğim. Bana 50 tane şapka verin ya da 100 tane verin. Şöyle üst üste koyalım. Ben takarım onu yani, nedir ki? Yani düşmedikçe benim için bir problem yok. Dünyanın en büyük pizzası. Öyle gramlarla falan santimlerle ölçülecek şey değil. Kaç metre diyeceksiniz ya abi. Şuna bak. 13.653 pound diyor. Bir çevirelim. 13.000 pound to kg. 5.8 ton. Hamuru sırf 5.8 tonmuş. Üstündekiler artık 630 bin tane sucuk varmış da bilmem neymiş de. Oo abi dünyanın en büyük pizzası. Acaba yaptıktan sonra yediler mi diyeceğim. Şimdi hani yemişlerdir de hepsini bitirebildiler mi? Umarım bütün şehri falan çağırmışlardır ya. Domino dünya rekoru.
Oha, o kadar dominoyu kim dizdi? Bir şey diyeceğim, kim dizdiyse şu an ağlıyor var ya. Tamam rekor kırıldı da. Abi o kadar emek. Ta nereye kadar gidiyor bu? Hayır. Evet yani hayır ama evet rekor kırıldı. Yalnız çok emek isteyen bir rekormuş ya. Yani onu dizen kişi olmayı hiç istemezdim. Sen git 3 yıl diz, 10 saniye izle şöyle. Stadyum çatısında en hızlı 20 metre koşu. Ne alaka ya? Abi hiç hızlı koşmadın ki sen. Stadyum çatısı ne alaka şimdi? Ben onu anlamadım. Adam bayağı stadyumun tepesine çıkmış. Ben de bizim çatıda koşayım o zaman yani. He? <laughs> Nasıl fikir? Herkes koşabildiği yerde koşsun. Bu da rekor olsun. Dünyanın en büyük baterisi, en karışık baterisi. 813 parça. Abi neyin ne olduğunu nereden biliyorsun? Şuna bak. Bir sürü davul var. Bence hepsi de aynı gibi ama adam çalıyor. 800 parça ya. Bunun içindesin bir de yani. Her yerin davul ve yani bu işte şey bir bateri. En büyük havai fişek. Oo. Havai fişeklerden nefret ederim bu arada. Kuşlar çok korkuyormuş ama bir şey diyeceğim abi, dünya herkes gördü şu an ya. Bunu patlattıkları yerde yani dünyanın diğer ucu olsun bu taraftan bile görünür. Un mu o? Galiba una elini daldırdı. Ha yok. O ne, o nasıl bir yumruktu ya o? Yumruk ne ara gitti ya? Ha yumruk oldu mu olmadı mı? O belli olsun diye burasına un yapmış. Bak ne kadar hızlıydı ya. Bir şey diyeceğim, o nasıl bir hızdı şimdi? Onu bir anlayayım, bir saniye geliyor. Hop. <laughs> Çok hızlı ya. Omzum çıkacak benim. Sırada klozetlerle klozet kapaklarını kırma rekorumu var ya. Hayır ya. <laughs> Adam kafasıyla klozet kapağı kırıyor ve rekorlar kitabına giriyor. Ben de yapardım. Da niye yapayım ki abi? Yani tamam tahta kırmayı falan anladım da klozet kapağı olsun fikri nereden geldi? Sadece onu sormak istiyorum. Girdi mi adam? Bak bir sıkıntıya girdi. <laughs> Abinin kafa iyi oldu ha. Bu arada vura vura fenalaştı adam. Galiba giremedi ya o. Arabayla ne rekoru kırdınız? Geri geri. Çok hızlı geliyor. Oo, o nasıl bir park etmeydi öyle? Ben bunu GTA'da yapamam ya. Adam gerçek hayatta yaptığı harekete bak. Bu da en fazla tekeri olan kaykay rekoruymuş. Yani o kadar teker bence sürüşe çok bir etkisi olmaz ya. Çünkü zaten ortaları kullanmıyorduk. Güzel, iyiymiş. Bu dünyanın en uzun limuzini. 26 tane tekeri var. 30 metreden daha uzun. 75 kişi içine binebiliyorsunuz. Havuz var, golf var. Bu ne abi, havuz nerede? Bir görebilir miyim havuzu? Üstüne uçak pisti var. Aha havuz. Bayağı uçak pisti var ya.
<laughs> Bunu nasıl yaptınız abi? 75 kişi diyor. Havuz diyor, uçak pisti diyor. Golf diyor. Daha ne olsun yani. Tek seferde kaç ip atlayabilirsiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Galiba 8 tur olması lazım. Adam tek zıplayışta ipi aşağıdan 7-8 kere geçirdi ya. Ben mesela spor salonuna gittiğimde yapıyorum böyle, ip atlıyorum falan, 3 oluyor bende. Maksimum 3. Ben 3'ün üstünü göremedim. Dünyanın en hızlı top sektiren kişisisin. Yani top ayağından ayrılıyor herhalde. Bayağı sektirme değil de bu titretme ya. <laughs> Adam ayağını titreşim moduna almış, titretiyor. Ama evet, top ayaktan kesiliyor ve tekrar ayağa değdiği için o sekmiş sayılıyor yani. Sen de dünyanın en hızlı suyunu mu içeceksin? Başlıyoruz. Herkes hazırsa 1, 2, 3. 3 saniyede adam koskoca şişeyi bitirdi. Ben denemiyorum. Siz de denemeyin. Çünkü boğulabilirsiniz. Su genzinize kaçar. Bir şey olur. Hoş şeyler olmaz yani. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Kesinlikle görmeniz gereken garip rekorlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.